100 TL'ye en iyi yemeği kim yapacak?
Ben başlıyorum. Kocaman şinitsel 80 lira. Bu ekmeği de aldım.
15 lira. Bir tane domates alacağım. 40 lira zaten kilosu. 7-8 lira falan yaparım. Bazlama ekmeği. 32 lira da bu. Şu 9 lira geçiyor da bozar mı?
Bozar. Takip ederlerse 9 lira veririm.
Tamam. Son ürünü. 200 lira tuttu. Biz eve geçiyoruz. Size yemek marifetlerimi göstereceğim. Aklımda pizza yapmak var. Krem peynir koyacağız. Sıra sosislerde. Aynı bıçak. Dünyanın en ama en iyi yemeği bu ya. Alıyoruz.
<laughs>
Lezzet buradan geliyor. <laughs> Domatesimizi keseceğiz. Oy.
Güzelce koyuyoruz. Ekmeğimizi koyduk. Şinitsellerimizi alıyoruz. Ekmeğimiz oldu. Benimle kapışamazsın.
Babayla zor yarışırlar.
Boldan bola leziz. Öf. Sos ekliyoruz.
300 gram sos attım.
İlk seninkinden başlayacak hadi.
Bir tık soğudu.
Yine
Fazladan domatesim yancım var. Krem peynir biraz
dolmuş. Bir tek sosis güzel.
İnanılmaz bir şey.
<laughs> Doyma vaktimiz geldi. Kanka iyi ya.
İçindeki tavuk olduğuna emin miyiz kankam bunun?
Biraz tuz eksik.
<laughs> Tek sorun tuz yani, öyle mi? İçindeki tavuk o kadar yumuşak ki hala sos sıkıyor oğlum, daha ne sıkacak?
Oo.
Artık yorum sizde. Kazananı siz belirliyorsunuz. Eren'in yemeği mi, benim yemeğim mi?